Multitech Teknoloji yeni bir cihaz tanıtım videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle MT-304D model numaralı dik besleme ve yan beslemeleri aynı anda kullanabileceğiniz soyçak modelimizi tanıtacağız. Burada gördüğünüz üzere soyma işlemimiz ve yan tarafta bıçakları pnömatik kısımda yapılmaktadır. Aynı zamanda normal kalıplarda kullandığımız terminallerimizi ve kalıplarınızı çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Kullanım çok basit. Soyma kısmına kablomuzu yerleştiriyoruz. Arkadaki dayama kısmına dayadığımızda otomatik çalışmada yanında bulunan pedala basarak çalıştırıyoruz. Gayet temiz bir şekilde sonuç alırsınız. Ayarlar bölümüne göz attığımızda Rampage bizi ana sayfaya atacaktır. Parametre ayarları şifreli bir alandır. Bu kısma giriş olmaz. Manuel test bölümü yaptığımız işlemleri manuel olarak yaptığımız kısımdır. Manuel moda aldığımızda klampların, bıçakların, soyma özelliklerinin, yana kaydırma özelliklerinin bu şekilde tek tek aktif edebildiğimiz menüdür. Aynı zamanda burayı aktif ettiğimizde, presimizi pasif ettiğimizde sadece uç sıyırma özelliğimizi de kullanabiliriz.